Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlıklı ve de mutlusunuzdur efendim. Ben Sevda, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane bir haberim var. Çok çok şahane bir haber. Lütfen ama lütfen videoyu sonuna kadar izleyiniz. Çok şaşıracağınızı düşündüğüm, bütün bitki ebeveynlerinin, bütün e, bitki aşıklarını çok ilgilendirecek özel bir haber e, vereceğim sizlere. Ama ne zaman? Az sonra. Hepimizin farklı farklı kişilik yapıları var bildiğiniz gibi. Yani ne bileyim, mesela sen agresif bir insansın, sen daha mutlu bir insansın, sen daha huzurluktan, sakinlikten, böyle işte öyle sessizlikten e, yana olan bir insansın. Sen e, daha böyle neşelisin, daha kakara kikiri yapmayı seviyorsun, daha hayata işte dört koldan sarılıyorsun. Bambaşka bambaşka kişiliklerimiz var hepimizin. Ne bileyim işte ben e, işte ben de böyleyim. Sizde bıraktığım imajın nasıl olduğunu bilmiyorum ama e, işte ben de bu şekilde bir insanım. Her birimizin farklı kişilik özellikleri var. Farklı kimliklerle, değişik kişilik özellikleriyle hayatlarımızı sürdürüyoruz. Tam kırk yıllık bir bitki annesiyim. kırk yıldır onlarla içli dışlı, çok değişik artık deneme yapabildiğim, hatta istatistikler kendimce tutturabildiğim, kurabildiğim bir deneyim sahibiyim. Dolayısıyla da sanıyorum sizlere şöyle bir özel haberi verebilirim. Aslında sen katil değilsin. Katil değilsiniz gerçekten belki de. E, bu videoda bunu irdeleyeceğiz hep birlikte. Hani hep şey diyorsunuz ya, işte ben yeşil parmaklı değilim, ne alsam ölüyor, ben öldürüyorum bütün bitkileri, bezdim artık, bıktım, e, bitki almıyorum o yüzden gibi gibi düşünceleriniz var. Belki de bunu bu videodan sonra hep birlikte değiştireceğiz ve sizler de yine yeniden hayatlarınıza e, güzel böyle bitki ebeveynleri olarak devam edeceksiniz. Neden bunu paylaşmak istedim? Çünkü bununla ilgili e, hiçbir paylaşım yok gerçekten. Böyle bir bilginin hiçbir yerde verildiğini duymadım. Elbette elimde öyle herhangi bir bilimsel bir kanıt vesaire falan yok. Ama dediğim gibi kırk yılın içerisinde artık ciddi şekilde yaşadıklarımdan dolayı, bu baktığım bitkilerden dolayı ciddi deneyimlerim var. O yüzden de bu bilgiyi sizlerle böyle mutlulukla seve seve paylaşmak istiyorum. Şimdi iki yıl evvel iki tane starliçe bitkisi satın aldım. Yani şeyin bir önemi yok, türün ne olduğunun bir önemi yok. E, sadece size örnek gösterebilmek adına söylüyorum. E, türler içerisinde de e, farklı kişilik yapıları geliştirebiliyorlar çünkü. E, ayrı türlerin zaten ayrı ayrı e, bakım gereksinimleri var bildiğiniz gibi illaki yani.
Bu iki tane bitkiyi e, satın aldım. Aynı kutunun içerisinde geldiler. Aynı saksıdaydılar, aynı yaprak sayısındaydılar. Aynı şekilde görünüyordu her iki bitkide. Hiçbir fark yoktu ikisinin de arasında. E, derken zaman içerisinde iki yıl gibi bir sürede bakın bir tane bitkim bu şekli aldı. Böyle deli gibi yaprak verdi. Kocaman kocaman yapraklar açıyor. E, beni çok çok mutlu ederken diğer bitki ise hoppa, şu şekilde böyle bodur kaldı. Her iki bitkiyi de aynı saksı koşulları altında, aynı toprağa diktim. Aynı güneşi gördüler, aynı günde sulandılar, aynı anda gübrelerini yapmış oldum onların. Bir tanesi bu kadar büyürken diğeri hayatını bu şekilde böyle yaşasam mı, yaşamasam mı, acaba ne yapsam şeklinde diye geçiriyor. Böyle geçirdiği için de beni deli ediyor ama dediğim gibi ben artık bunların bu kişilikleriyle yaşamaya son derece alışkınım. İstedim ki sizler de bu kişiliklerinden bilgi sahibi olun. Böyle bir şey de var. Şimdi e, siz ne yaparsanız yapın, e, bazı bitkiler aynı bizim kişilik yapılarımızda olduğu gibi bitkilerde de e, mutsuz olmayı seçenler ve mutlu olmayı seçen bitkiler var içlerinde. Yani bir tanesini hangi koşulda yetiştirirseniz yetiştirin, o bitki bardağın dolu tarafını görmek istiyor ve işte güneşe konmaz bu bitki, işte bilmem ne olmaz falan denildiği durumda dahi e, bitki patır patır yaprak büyütüyor, kendini büyütüyor, çiçekler açmaya devam ediyor. Diğer bitkiye en güzel koşulları sağlıyorsunuz, üstüne nem veriyorsunuz, işte ışıklar koyuyorsunuz, ledler, şunlar bunlar falan. O bitki büyümüyor ya da sağlıklı büyümüyor bir şekilde. Elbette satın alımlarımızı yaparken doğal olarak işte hani her zaman sağlıklı bir bitki seçmeye özen gösterin diye e, söylüyoruz. İşte yapraklarının kalitesi, çiçeklerinin görünüşü, gövdesinin kalitesinin işte üstünde herhangi bir zararlı olup olmadığını mümkün olduğunca kontrol edin diyoruz. Kökleri e, orkideler haricinde görme şansımız yok ama bir bitkinin olmazsa olmaz en temel özelliklerinden birisi aslında sağlıklı kök yapısı elbette. Tabii ki onu diğer bitkilerde kapalı saksılar içerisinde oldukları için göremiyoruz. Ama dediğim gibi bitkilerin kendi seçimleri var. Yani e, hayat tarzlarında. Dolayısıyla aslında sen katil değilsin gerçekten. E, bitki böyle yaşamayı tercih ediyor. Yani e, sizden kaynaklı olan bir şey değil. Siz istediğiniz kadar işte o ortamı ona yaratmaya çalışın. Hani hep e, şeyi söylüyorum ya, e, ana vatanının nasıl olduğu, nerede olduğu, hangi koşullarda olduğu, e, onu evlerimizde simüle etmek gerekiyor bir şekilde çünkü. E, Çünkü genleri o şekilde çalışıyor. Ama eğer bir bitki mutlu bir bitki ise siz ona ne yapmazsanız yapmayın, o yine mutlu olmaya, hayatın güzel taraflarını görüp o polyanacı tarafıyla e, hayata pembe bakmaya devam edecek mutlaka.
E, diğerine de e, ne yaparsanız yapın o çocuğu mutlu edemeyeceksiniz. Yani bu çocuk mutlu olmuyor mesela. İki yıl oldu. İşte bir yaprak versem mi vermesem mi <laughs> diye böyle acılar içerisinde, acıların çocuğu şeklinde gelişiyor. Yapacak bir şey yok. Böyle bir hayatı seçmiş. E, bana da şans olarak böylesi denk gelmiş. Sizler için de aynı şey söz konusu. E, satıcıdan bir şeyi alırken iki aynı bitkiyi aldığınızda birisi mutlu bir bitki, öbürü mutsuz bir bitki olabilir. E, ikisi de mutsuz bitkiler olabilir. Her ikisi de çok mutlu bitkiler olabilir. Bunu bilebilme şansımız maalesef yok. İşte işin şans kısmı orada. E, dolayısıyla aslında katil olan siz değilsiniz. Aslında kendilerine katillik yapıyorlar bir noktada bana, bana göre. E, bunu bir seçim olarak sanıyorum kullanıyorlar, bilemiyorum. Nasıl insanlar agresif olmayı, içe böyle çok dönük, çok kapanık olmayı falan bir şekilde aslında seçmeseler bile kendilerini değiştirip dönüştürebileceklerken, biraz hayattan daha keyif alabilecekken bu kadar kısıtlı bir ömrün içerisinde bunu yapmamaya gayret ediyorlar gibi artık ben düşünüyorum pek çok insan için. Aynı şey bitkiler için de söz konusu maalesef. Yine mesela iki ay evvel, aşağı yukarı iki ay olmuştur. İki tane bitki aldım. Bakın bir tanesi bu şekilde görünüyor, öbürü bu şekilde görünüyor. Yani şundan şimdi bir tane şuradan bir yavrucuk geliyor, üçüncü yaprağını açacak. Ama bitki gördüğünüz gibi uzamıyor mesela. Yani son derece sağlıklı, son derece sağlıklı bir bitki. Gördüğünüz gibi yapraklar pırıl pırıl böyle hık gibi duruyor. Çok gayet keyifli görünüyor bitki ama bitki mutsuz. Yani benim buna yapabilecek hiçbir şeyim yok. O yüzden de eğer hayatını sonlandırmaya ya da bu şekilde yaşamaya karar verdiyse elimizden gelen herhangi bir şey yok. Hani yeşil parmaklı değilim demeyin, o yüzden kendinize haksızlık ediyorsunuz. Elbette eğer biz elimizden gelen bakımları, gerekli e, ihtimamı eğer çocuklarımıza gösterirsek onların kendi seçimleri değilse eğer çok kötü olmak gibi, kötü görünmek gibi bir durumları olmayacaktır aslında diye düşünüyorum. Biri kocaman, öbürü böyle. Bekliyorum. Şimdi bu yaprakçık da çıkacak. Yani bahar geliyor, işte toprak uyanıyor, bitkilerimiz uyanıyor. Uzun bir kış dönemi geçirdiler, yoruldular. Bayağı böyle beklediler, susuz kaldılar iyi kötü bir şekilde. Şimdi artık o aldıkları tüm besinleri bünyelerine böyle geçirip hareketlenecekler. Umarım o mutsuz şeysinden bu sene hiç değilse çıkar ve birazcık şöyle boy atar, birkaç yaprak birden verir. Çünkü bu gövdenin kalınlaşması gerekiyor. Kalınlaşmadığı zaman gövdeler yaşamlarını çok keyifli olarak götüremiyorlar. Bakın diğerinin gövde kalınlığı şöyleyken, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Diğerinin gövde kalınlığı bu şekildeyken öbürünün gövdesi bir İncecik, cılız, hastalıklı bir e, görsel sunuyor aslında. Sağlıklı. Yani bitkinin hiçbir sıkıntısı yok. Son derece sağlıklı e, ama dediğim gibi çocuk mutsuz sadece. Efendim bizden bu güzel haberi verdikten sonra bu haftalık bu kadar olmuş olsun. Umarım e, hepinize evet ben yapmıyormuşum, ben katil değilmişim aslında enerjisini vermişimdir. Hadi koşun o zaman, gidin e, güzel güzel bitkiler satın alın. Sakın bitkilere küsmeyin. E, yani evet hani işte mesela benim hani bir de hep söylediğim bir şey var. Ben bu bitki işine gardenya e, bitkisi yüzünden girdim. E, gardenya beni sevmedi efendim hiçbir şekilde. Yani e, bilmiyorum, sayısını bilemediğim kadar yılların içerisinde çok gardenyam oldu. Ne yaparsam yapayım gardenya benimle mutlu olmadı. Bahçeye diktim, balkona diktim, işte evde bakmaya çalıştım. Her türlü koşulu ona sağladığım halde bir de böyle bazı türlerde sanıyorum şey var, yani benimle yıldızı bir şekilde uyuşmuyor gardenyanın. Üstelik de ben gardenyaya çok aşığım. Ben yine denemeye devam edeceğim elbette yıllar içerisinde. Hani belki bir tanesi beni de çok severse <laughs> şeklinde yaşıyorum sürekli. Şimdiye kadar seveni çıkmadı. Olabilir. Hani şair ne demiş? Sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi gerekmiyor demiş ya. Aynen öyle, katılıyorum. Gardenya beni sevmiyor. Yapacak bir şey yok. Bu beni ne kötü bir insan yapar, ne kötü bir bitki ebeveyni yapar. Ee, buna ben küsmüyorum, darılmıyorum da olabilir. Gayet normal, insanlar içerisindeki ilişkiler de bu şekilde aslında. Hani yıldızımız barışmadı mevzusu vardır ya, doğrudur efendim. Yani e, bazı insanlarla nasıl yıldızınız barışmazsa Gardenya'nın da benimle yıldızı barışmadı. E, bu benim ona küsmem için, darılmam için herhangi bir sebep değil elbette. İnsanlara da küsüp darılmam çünkü bu sebepten ötürü. Olmaz olmaz, ne yapayım yani, neyi zorlayacağım derim. Ha, zor, bitki de zorluyorum. Bitki de zorluyorum. Öyle bir tarafım var açıkçası. Çünkü hakikaten çok aşığım gardenyaya. Ne yapalım? Önümüzdeki hafta efendim yine e, sağlığımız el verecek olursa burada sizlerle birlikte olmaktan büyük kocaman mutluluklar duyacağız. Önümüzdeki hafta görüşene kadar şimdilik kendinize iyi bakın ve de ve de yeşil kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.